Aldın ekmeği.
Halil geri gelin biraz.
E, üç milyon burada. Ben geçen hafta İstanbul'daydım, bir yetmiş beşti alt ekmeği aldım.
Oradan aldım. Buradan üç T L'ye aldım.
Evet. Normal ekmek üç T L.
Bu e, taş e, aslında odun ekmeği geçiyor ama ne diyor, taş fırın ekmeği diyelim.
Taş fırın ekmeği.
Taş fırın ekmeği.
Bir ekmek.
Hayırlısı olsun ya, çok sevindik böyle bir şey olmasına.
Bunu da bir buçuk T L'ye alacaksınız.
Kaçar tane veriyorsunuz? Çeşit sınırı var mı?
Toptancıya yok, parakendeciye var.
Soralım ona göre.
Kaç tane istiyorsun abla?
Üç tane alırım.
Tamam.
Teşekkür ederiz böyle bir yer.
Estağfurullah.
Çok sevindik vallahi.
Yarın itibariyle
Çok devamını bekliyoruz.
Üç tane aldım abla. Ben fazla verdim para.
Tamam.
Bu senin.
Bayanlar
Üç tane de ben alayım başkanım.
Bir buçuk liradan veriyoruz.
Aa pardon. Teşekkür ederim.
Ablacığım, Süleymanpaşa halk ekmek açıldı. Neler söyleyeceksiniz?
Vallahi çok sevinçliyiz. Başkanımız çok sağ olsun. Böyle bir etkinlikler sahibimiz çok güzel oldu. Yani çok mutluyuz.
Yukarıda.
Devamını da bekliyoruz. Bayanlara spor yerleri, ne bileyim bayanlara etkinliklerimiz olsun.
Biz istiyoruz zaten.
İki yılımız daha var.
İki yılımız var. Hadi Allah Allah yolunuzu açık etsin.
İki yıl içerisinde inşallah onları da tamamlarız. Afiyet olsun, eve selam.
Siz neler söyleyeceksiniz? Süleymanpaşa halk ekmek açıldı.
Ben burası açıldığı için çok sevindim. Zaten ben İstanbul'da yaşıyordum ama buraya yerleştim. Burada da böyle bir halk ekmeğin satılmasını çok mutlu olduk. Zaten sabırsızlıkla bekliyorduk. Ve Cüneyt Bey'le de tanışmak istemiştik bu vasıtayla.
Evet. Cüneyt Yükselim şeyden e, sizden gram altın almıştım.
Herkese hayırlı olmasını isteriz.
Siz elinizle bana vermiştiniz.
Öyle mi?
Keşkek şenliğinde iki sene, üç sene önce, pandemiden önce.
O zaman ekmeği biz pahalıya satalım.
<laughs> Altını düşelim diyorsunuz.
Altını düşelim.
Hayırlısı olsun.
Hayırlısı olsun.
Evet, selam.
Hayırlısı olsun.
Abla sen de istiyor musun?
Aha, ben de.
Kaç tane vereceğim?
Hayırlı olsun.
Afiyet olsun.
Merhabalar başkanım, kendinize emanet olsun.
Kaç tane?
İki tane.
Parayı verelim.
Teşekkür ederiz, çok mutlu olduk.
Biz de mutlu olduk. Afiyet şeker olsun.
Hayırlısı olsun. Sağ olun.
Buraya alalım. Evet, tamam mıyız?
Başkanım, Fotoğrafı, fotoğraf satarken alalım.
Başkanım.
Camdan parladı.
Abla bana da
Birisi satarken şöyle bir
Şöyle, Şöyle dışarı doğru uzatırsan başkanım.
Bu tarafa döner misin baba?
Şöyle dışarı doğru biraz uzatırsan başkanım.
Kafaya uzat başkanım.
Ah, şöyle dur bakalım, resim güzel dursun.
Eğilin verirken, eğilin, eğilin.
Başkanım eğilin, camdan biraz çıkın.
Camdan çıkın, camdan çıkın başkanım.
Şöyle verelim. Afiyet olsun. Evet, selam.
Hadi bakalım.
Lan ben söyleyince mi hepinizin aklına geldi resim çekmek?
Geri çekti.
Sen yap.
Başkanım şöyle ortaya gelelim.
Şöyle şimdi birkaç hem başkanlarımızı alalım, dernek başkanlarımızı alalım, üyelerimizi alalım.
Orada. Başkanımızın yanında.
Evet. Şunu da vereyim.
Başkanım.
Ver Sercan'a ver.
Ali çekilelim.
Şunu vereyim.
Sevcan alsana mikrofonu.
Ortada kalma, canlı yayındayım ortada.
Tamam, şunu ver.
Aşağıdan ver.
Şimdi al. Heh.
Telefonlar.
Öncelikle hazır mıyız?
Hazır.
Öncelikle hepinize hoş geldiniz diyorum. Bence e, Tekirdağ'da bir ilk olacak bir çalışmaya imza atıyoruz. Bu konuda bizleri yalnız bırakmadığınız için e, basın mensuplarımıza şükranlarımı sunuyorum. Biz yarın sabah itibariyle Allah nasip ederse şehrin on ayrı noktasında bu arkamda gördüğünüz büfeleri yerleştirdik. İnşallah yarın sabah itibariyle. Öncelikle ihtiyaç sahiplerimiz olmak üzere. Çünkü bunu biz e, biraz sonra detayları vereceğim. E, Tekirdağ Fırıncılar Derneğimizle birlikte koordine ediyoruz. E, Allah nasip ederse bu on noktada e, Süleymanpaşa'daki fırıncı esnafı abilerim, kardeşlerimin desteğiyle öncelikle ihtiyaç sahiplerinin ihtiyaçlarına ucuz ekmek alabilmeleriyle ilgili, e, doğrudan ulaşabilmeleriyle ilgili büfeler koyduk. E, tabii gönül ister ki bizim halk ekmek fabrikamız olsun, biz ekmeğimizi kendimiz üretelim. Sürekli Büyükşehir Belediyelerinin Türkiye'de yaptığı, Büyükşehir Belediyelerinin yaptığı e, organizasyon gibi devasa bir organizasyon olsun. Ama bizim ilçe belediyesiyiz, böyle bir gücümüz yok. İnşallah Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Kadir Albayrak halk ekmekle ilgili çalışma yaparsa o zaman oturur değerlendirilir. Ama ilçe belediyesi olarak biz kendi esnaflarımızla birlikte ihtiyaç sahibi vatandaşlarımızın kaliteli ekmeği ucuza alabileceği bir sistem kurduk. Allah nasip ederse bayrama kadar sabah kaçla kaç arasında başlıyoruz?
yedi otuzda on arası.
Sabah yedi otuzda yedi otuzda on arası, akşam da on altı otuzda yirmi arası.
on arası. Doğrudur başkanım.
E, Ramazan'a kadarki süreçte sabah ve akşamlar büfeler açık olacak. Sabah isteyen, e, gelen vatandaşlarımız buradan ekmeğini alabilecek veya akşam da ekmeklerini buradan alabilecek. Taze sıcak ekmekleri buradan almış olacaklar. yirmi dört saat hizmet veren büfeler değil bunlar. E, buradaki satışları da hangi büfedeki ekmeğimizi hangi fırınımız getiriyorsa o kendisi satışını yapıyor. Biz herhangi bir personele vermiyoruz bu arada. E, sadece büfeler bizim ve diğer konuda da e, fırıncılarımız bu konuyla ilgili biraz önce bahsettiğim gibi e, şehrin on noktasında bu paylaşımların altında hangi noktalarda hepsinin koordinasyon, şey, koordinatlarını sosyal medya hesaplarımızda da basın mensuplarımızdan da paylaşacaklar. Şehrin neresinde e, Süleymanpaşa e, halk ekmeği varsa oradan gidip bu ucuz ekmekleri, kaliteli ucuz ekmekleri, taş fırın ekmeklerini, döner ekmek değil bunlar, çok üstüne basarak söyleyeyim. Eski tabiriyle odun ekmeği dediğimiz ekmekler bunlar. E, o on noktadan da alışverişini yapabilecekler. Ben şehrimizdeki bütün hemşehrilerimize hayırlı olsun diliyorum. Dediğim gibi biz bir ilçe belediyesiyiz. İlçe belediyesi olarak yapabileceğimizin en iyisini yapmak için mücadele ediyoruz. İnşallah önümüzdeki aylarda belki bu sayıları daha da arttıracağız. Şu anda on noktada şehrimizdeki e, özellikle dar gelirli vatandaşlarımızın ucuz, e, kaliteli ve ucuz bir şekilde ekmek alabilmelerini sağlayacakları bir e, organizasyon olmuş oldu. Ben e, Bütün fırıncılarımızın, derneğin altında toplanan fırıncılarımızın bu destekleri için teşekkür ediyorum. Sorunuz varsa da cevaplayayım.
Başkanım kaç fırıncı destek veriyor? Kaç noktada satılacak?
yirmi altı tane fırınımız, sayı arttı mı daha sonra bilmiyorum.
Yok başkanım.
yirmi altı tane fırınımız bu konu, bu projeye destek veriyor. Ee, biz de e, Ramazan'dan sonra da işte belediye olarak biz de bu konuyla ilgili katkı sağlıyoruz. Yani e, odun ekmeğinin maliyeti bir buçuk T L değil. Dolayısıyla belediye de bu konuda süspanse ediyor. Ee, biz birkaç çalışma yaptık. Yaklaşık bir buçuk iki aydır da sürekli hemen hemen her hafta istişare ediyoruz. Nasıl yapabiliriz, nasıl edebiliriz diye. Ee, en doğru yolun bu şekilde olduğunu düşündük. Vatandaşlarımızın, e, ihtiyaç sahibi vatandaşlarımızın gelip rahatlıkla bir buçuk T L odun ekmeği alabileceği bir nokta olmuş oldu.
Bir de büfeleri kim işletiyor başkanım? Personel belediyenin mi yoksa?
Büfeleri, işi, büfeleri fırıncılarımız sabah kendi personelleri geliyor ve akşam e, geliyor, satışını yapıyor o saatler arasında, sonra kapatıyor, akşam tekrar açıyor.
Hı hı.
İşletmelerin hepsini derneğimiz yapıyor. Dernek üzerinden yürütüyoruz yani.
Sınırsız mı ekmek?
Tabii sınır yok. Yani ekmek kaç tane satılıyorsa.
Önümüzde önümüzdeki ay Ramazan. Ramazan'da pide ihtiyacı
Ramazan'da e, iftardan önce yani saat on sekizde, e, özür dilerim on altı ile yirmi arasında dört saat boyunca açık olacak.
Bir de başkanım bu fiyat iki bin yirmi iki fiyatı mı? Değişecek mi?
Şimdi tabii biz bunun üzerine ne kadar süspanse edeceğimize bağlı. Ne kadar, şöyle biraz kenara gel istersen. E, ne kadar e, ekmek satılacak bilmiyoruz. Ne kadarlık bir e, süspanse etmemiz gerekiyor bilmiyoruz. Ama yola çıktık madem artık e, er meydana çıktıktan sonra geri dönüş yok Allah'ın izniyle.
Pide satışı olacak mı? Pide.
Yani pide ile ilgili şimdi çalışma yapıyoruz ama e, bugün itibariyle bir şey söylersem yanlış olur.
söyledi ya biraz önce.
E, pide fiyatlarının önce bir belirlenmesi gerekiyor. E, kaç lira olacak? Bu ekmek fiyatını belirlerken dediğim gibi çok ince hesaplarla geldik buraya kadar. E, çünkü dediğim gibi benim ilçe belediyesi olarak bütçem kısıtlı. Bir yere kadar süspanse edebiliyoruz. Pide fiyatları netleştikten sonra oturup onu derneğimizle bir daha konuşacağız. Yani piyasada ne kadarsa en az yüzde yirmi, yüzde yirmi beş altında da bunlardan da satış olacak. Ama rakam şu anda belli olmadığı için bir şey söyleyemiyorum.
Başkanım ucuz ekmeği herkes alabilecek mi? Nasıl olacak onun bir...
Ben burada özellikle şunun üstüne basmak istiyorum, basarak belirtmek istiyorum. Bu ucuz ekmeği biz öncelikle ihtiyaç sahiplerimiz için yapıyoruz. Yani ben vatandaşlarımızdan şunu istirham ediyorum özellikle, ne olur? Yani sonuçta bu e, belediyenin dar gelirli vatandaşlarımıza yapılan doğrudan bir hizmet. Tabii ben niye ekmek alıyorsun diye sormuyoruz, böyle bir şey yok. O konuyla ilgili öncelik dar gelirli vatandaşlarımızın.
Ee,
Kart falan yok yani başkanım.
Yok, bir buçuk T L'yi veriyorsun, ekmeği alıyorsun.
derneğin e, günlük olarak e, on satış noktasındaki miktar
Şimdi biz onu bir şey belirleyemiyoruz yani. Yani ne kadar satılacak bilmiyoruz.
satıldığı kadar.
Tabii yani şimdi şöyle rakamlar rakamlar şöyle Ersin
Başkanım belediyenin bütçe ayarladınız yani bu konuya.
Dedi onlar anlattı.
abi.
Ben geç geldim ya ondan.
Ee, yani birkaç gün içerisinde, en geç on gün içerisinde hangi büfede kaç tane sabah ekmek satılıyor, kaç tane akşam satılıyor belli olacak. üç aşağı beş yukarı fırınların hemen hemen tezgah sayıları aynıdır. Bu da bunun gibi. Bir tezgahta bin tane ekmek satıyorsa bir gün sonra dokuz yüzdür. Pazartesi günü daha azdır, salı günü daha fazladır. O günler on gün içerisinde belli olacak. Ona da yani oturana kadarki süreçte elbet ufak tefek aksaklıklar olur. Biz de takip edeceğiz.
Lokanta işletiyorum.
Lokanta işletiyorum diyelim, buraya geldim, aldım hepsini gittim.
Hayır. Öyle bir şey yok. Yok.
Olur mu?
Kaç tane alabilir bir kişi?
Limitimiz ne?
Sınır, sınır yok.
Sınır yok ama toptan ekmek vermiyoruz. Bakın üstüne basarak söylüyorum. Bizim ekmek fabrikamız yok. Biz e, kendi esnafımızla bir araya gelip şehrimizde yaşayan dar gelirli vatandaşlarımızın kaliteli ekmeği ucuza alabilecekleri noktalar yaptık. Dolayısıyla yani gelip bir bakkal buradan bana ver elli tane ekmek, bir buçuk liradan alayım, üç liraya satayım, öyle ama yok yani.
Haksız rekabete zemin hazırlamıyor.
Ama. Peki kaç tane satıldığını nasıl denetleyeceksiniz?
Öyle bir denetlemeye gerek yok. Sonuçta bu sistemi dernekler yürütüyor.
Hayır, sübvanse ediyorum dediniz de.
E tabi biz e, üç aşağı biz bunu ne kadar işte onu biz çıkan ekmeklerin sayısına göre belirleyeceğiz.
Yani ne kadara kadar sübvanse ediyor?
Şimdi satış yok. Şu anda hepsini bizim fırıncılarımız, derneğimiz finanse ediyor. Biz büfeleri koyduk. Şu anda o rakamlarla ilgili dernek, derneğimize bağlı bu yirmi altı tane fırıncımız bunu veriyor. Biz herhangi bir süspanse yapmıyoruz şu anda. Ama rakamlar oturacak, kaç tane ekmek satılıyor değerlendireceğiz. Biz o zaman maliyetlerine göre bir de belediye olarak da süspanse edeceğimiz rakamı ortaya koyacağız.
Bir vatandaş soruyor.
Yani rakamlar bir çıksın.
Bir vatandaş soruyor canlı canlı, diyor ki askıda ekmek uygulaması bu uygulamanın yanında yer alabilir mi?
Orada
Biz alıp vatandaşa ücretsiz ekmek alabilmesi için herhangi bir şey yapabilecek misiniz buraya?
olabilir, gayet de güzel. Oturup o da değerlendirebilir.
Yani biz buradan alıp kenara asalım, vatandaş gelsin alsın.
Şimdi şunun üstüne basarak belirtmek istiyorum. Benim esnafımın ne kadar bir e, vatan, millet ve sev, e, Süleymanpaşa sevgisi olduğunun göstergesi bunlar. Biraz önce Cenab-ı abiye söylediğim mesele. Biz Süleymanpaşa Belediyesi olarak bir kuruş para harcamıyoruz şu anda. Ne personeline ne satılan ekmeğin birim fiyatına bugün itibariyle. Bunun sadece biz büfeleri yerleştirdik. Derneğimize bağlı e, işte fırıncı abilerimize, kardeşlerimize oturduk. Dediler ki başkanım sen bizden ne istiyorsun onu söyle. Ben dar gelirli vatandaşımın ucuz ekmek yemesini istiyorum. Gerekirse ben de taşın altına elimi koyayım, siz de koyun. Biz dar gelince vatandaşımıza ucuz ekmeği, kaliteli ucuz ekmeği yedirelim istiyoruz. Başımıza gözümüze dediler. Bugün buraya geldi bu iş. Yani bu iş öyle kolay bir organizasyon değil. Burada yirmi altı tane aslan yürekli insanın taşın altına elini değil gövdesini koyması söz konusu. Ben sadece organizasyonu yapıyorum yani. O yüzden onlardan Allah razı olsun. Ben Süleymanpaşa'nın bir insanı, bir vatandaşı, e, özellikle belediye başkanı olmaktan, e, onları tanıdıktan sonra bir o kadar da gurur duydum. Evet, ekmek şu anda piyasada üç lira. Ama şunu ortaya koymak lazım. Devletimizin verdiği ucuz unla birlikte biz ortalama iki yüz elli tane bir çuval undan ekmek yapılabiliyor. Onun ham maddesi sadece un maliyeti bir T L yani. Onu bizim devletimiz veriyor ucuz unu. Ama dışarıdan satın aldıklarında bunun rakamı çok daha yüksek. Bir, bir buçuk T L'ye sıfır kar marjı, belki onlar da şu anda zarar ediyor. O aradaki farkı biz rakamlar çıktıktan sonra biz süspanse edeceğiz. O, e, bu iş öyle kolay bir iş değildi. O yüzden ben hem personel noktasında hem de hizmet noktasında biz bu işi hallederiz, yaparız, sen merak etme diyen bu esnaf abilerime, kardeşlerime de Allah için, Allah için diyorum, e, teşekkür ediyorum bu kandil gecesi. Allah her şeyi onlara daha fazlasını versin.
E, fazlasını versin. Bu insanların e, kendi insanları, kendi dar gelirli vatandaşları için taşın altına elini koyması, gövdesini koyması gerçekten bu Süleymanpaşa için onur verici bir durum. Darısı Büyükşehir Belediye Başkanımızın.
Başkanım market...
İnşallah belki o da destek sağlar. O da der ki ben ekmek başına elli kuruş veriyorum, ekmeği bir T L'ye veriyorum der. O da yapar. E, fırıncılarımız da zarar etmez. Belediyemiz de ben daha az belediye olarak bütçemden zorlanırım. E, belki Büyükşehir Belediye Başkanımız halk ekmek yapmadı. Ama o da ben de bu olaya yirmi beş kuruş elli kuruş destek veriyorum der. Kadir Albayrak Başkanıma buradan sesleniyorum. O zaman el birliğiyle bu on büfe belki yirmi büfe olur. Çok daha güzel şeyler olur.
Başkanım marketlerle alakalı bir proje var mı?
Ne gibi?
Yani marketlerde de şu an yüksek fiyatlarda mesela belediyenin böyle market market açamıyorsunuz mu yani?
Bizim markete giriş yapacaklar.
Vatandaşlar da market istiyor başkanım.
Gel gel sen arkada market var gel.
Evet.
Ya şöyle, herkes işini yapsın derim.
Sorun.
Yani ben fırıncı değilim. Ben marketçi değilim. Ee, biz mesela kafeteryalar koyuyoruz ama biz e, yaptığımız sosyal alanlarda gelen vatandaşlarımıza hizmet edebilmek için yapıyoruz. Dolayısıyla e, market konusu çok daha farklı bir şey. Biz ihtiyaç sahibi bütün vatandaşlarımıza erzak desteğini veriyoruz. Geçen yıl dağıttığımız, pandemide dağıttığımız erzak sayısı yirmi bin. Yani öyle az rakamlar değil. Yani biz birlikte olduğumuz zaman güçlüyüz. O güçlü olduğumuzun göstergesi de işte bu gibi organizasyonlar, bu gibi açılışlar oluyor.
Yarın öbür gün.
Yarın sabah itibariyle on ayrı noktamızda hangi noktalarda satış olduğunu resmi sayfalarımızda, sosyal medyamızda ve sizlerin sayfalarında görecekler.
Evet.
E, vatandaşlarımız, ihtiyaç, öncelikle ihtiyaç sahibi vatandaşlarımız bu noktalardan ekmeğini ucuz ve kaliteli ekmeği alabilirler.
Peki nokta artışı istedi vatandaş. Dedi ki yetmez on, yirmi olsun.
Yani şöyle, o zaman şöyle, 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 şöyle.
Mahallelerimize, kırsal mahallelerimize de istiyoruz dedi. Ne yapacaksınız?
Şimdi biz e, üstüne basarak söylüyorum, biz bir ilçe belediyesiyiz. E, bir, bir işi yaparken bizim asli görevimiz değil bu iş. Büyükşehir Belediyesi'nin konusu bu. Bir ilçe belediyesi olarak dar gelirli vatandaşlarımızın yardım edebileceğimiz noktaya kadar ediyoruz. E, yani eğer ki sayı artırılması gerekiyorsa elbette artıracağız. Ama biz bunu yaparken de bu bakkal ekmek para ekmek satıyor, para kazanıyor. Marketlerimiz, yerel marketlerimiz ekmek satıyor, para kazanıyor. Başkasının ekmeğiyle de oynamamamız lazım. Doğru bir dengede götürmek lazım işi.
Dengeyi tutturduğunuza inanıyor musunuz?
Yani biz elimizden geldiğini yapmaya çalışıyoruz.
Kabinleri kim yaptı Sayın Başkan?
Süleymanpaşa Belediyesi.
Siz mi ürettiniz?
Evet, hayır, satın aldık.
Ha, satın aldım.
Satın aldık. Yani e, şu anda on tane büfemiz devreye girdi. Evet, teşekkür ediyorum. E, hayırlı olsun hepimize.
Başkanım birkaç
Başkanım resim çekebilir
Çekilelim.
vatandaş şeyi de alalım. Ne diyorlar?
E,
Ne
Satış.
tamam, vatandaşlarımıza da bu, bu Necat, bak bu konuda önemli.
düşünüyorlar? Gel tut abla.
Bir ablala ben ablalarımı ilk defa görüyorum. Sen bir bunları vatandaşlarımıza da bir soralım bence.
Altınova'ya baharı getirdiniz başkanım.
Abla şöyle bir başkanın yanına geçin, sizin de duygularınızı alalım.
Abla buradayız. Böyle bize.
Ne, ne diyorsunuz bu?
Biz çok mutluyuz. Başkanımızı çok seviyoruz.
Allah razı olsun.
Altınovalıyız. Altınova'ya bahar getirdi.
Evet.
Bahar getirdi.
Ekmek ucuz ekmek olayına ne diyorsunuz?
O da çok iyi.
Çok sevindim.
Çok sevindim.
Çok sevindim. Cüneyt Bey'in böyle bir işte.
Başarılı olduğu için çok sevindim.
Yani üç lira pahalı, çok pahalı geliyor. Gerçekten. on tane ekmek alan insanımız var.
Yani inşallah biz daha da güzel e, çalışmalarda
İnşallah. İnşallah başkanım.
Yapıyorsunuz zaten, daha da
bulunacağız.
İnşallah.
devamını
İnşallah.
Sağ olun abla, Allah razı olsun.
bekliyoruz zaten. Sizden de Allah razı olsun.
Kendiniz mübarek olsun.
Çok teşekkür ederim.
Allah nice kandiller göstersin.
Sağ olun. Yine kandil mübarek olsun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz başkanım.
Tamam. Başkanım, içeride fotoğraf güzel olmadı. Şu şeyle ekmek verirken bir vatandaşa. Burada sadece abla. Başkanımız verecek ekmek.
Ablayla beraber çekilelim.
Aynen.
Aynen.
Başkanımız ekmek verirken bir ekmeğini verirken
Ekmeği de ver.
Paşa ekmeğin önünden bir çekin de bir görelim.
böyle biraz açılalım arkadaşlar.
Böyle verelim.
Paşa ekmeği biraz açalım. Heh.
Heh.
Ablaya verirken başkanım.
Afiyet olsun. Kendiniz mübarek olsun.
Hayırlı kandiller olsun efendim.
Allah razı olsun. İnşallah güzel bir günde güzel bir iş yaptık.
Sizden de.
Allah tamamını devamını nasip etsin.
Vallahi billahi ya. Berat.